Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birlikte Minecraft'tayız tekrardan. Yine kaldığım yerden video çekimine <laughs> devam ediyorum. Bir iki ay falan oldu. Aşağı yukarı iki ay değil de bir buçuk ay geçti, yani iki aya yaklaştık. İki aydır falan video atmıyorum yine kısaca. Bunun nedeni de arkadaşlar, Minecraft'ta artık eskisi kadar düzenli ve güzel modlar bulamıyoruz. Ve yani bulduğum modların e, ya sıkıntısı oluyor ya bir şey oluyor. Ben de çekmek istemiyordum. Öyle bir iki ay falan bir ara verdik. Şu an biz aksilik falan olmazsa iki, iki güne bir veya üç güne bir video atmayı düşünüyorum. E, şu an silah modu ile başladık. Devam edeceğiz. Fazla boş yapmayalım videomuza. Şimdi arkadaşlar envanterimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, bunlar ne? Koşum ne la? Bunlar modun getirdiği bir şey değil sanırım. Çünkü Türkçe yazıyor. Açık mavi koşum falan yazıyor. Bunlar büyük ihtimalle güncellemeyle gelmiş. Ben bayağıdır Minecraft'a girmiyorum. bir nokta yirmi bir nokta seksen iki olması lazım sürümü. Yani bu sürümde de çalışıyor zaten, haberiniz olsun. Buradan arkadaşlar silahları aldım mesela. Şu an A K M var elimde. Ee, yakınlaştırmak için shift'e basıyorsunuz. Ateş etmek için de arkadaşlar uzun basılı tuttuğunuz zaman ekrana bu şekilde arkadaşlar ateş ediyor. Bu arada denemeleri de açın. Denemeleri açmazsanız mod çalışmaz. Aha, sis var lan, duman, şey. Duman yapıyor ha. Bak kayboldu. Silahtan çıkıyormuş. Ben yeni fark ettim. Bu arada mermimiz bittiği zaman, yanlış bilmiyorsam bakalım. Şu an bitti. Evet. Envanterimizde yani olması gerekli e, şey olması yeterli arkadaşlar. Yani ikinci elimize falan almamıza gerek yok diye biliyorum en azından, çünkü direkt doldurdu. Evet, envanterimde olduğu için P doksan falan var. Mesela P doksanı deneyeceğim. Bu arada burada bunlar var ama bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Mesela ses açma, ses kapatma. Bu ne? Yani envanterde gözüküyor ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Direkt bu şekilde alıp arkadaşlar silahları kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir masa var. Bu masaya arkadaşlar koyduğunuz zaman buradan craft edebiliyorsunuz. Ama işte şöyle bir sorun var. Şu an craft edemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi S A R Premium Pack yazıyor. Yani bu modun e, genişletme paketi var. Bunu parayla satın almanız gerekiyor ki bu eşya yapma masasından silahlar yapabilirsiniz ve bunları craft yani edebiliyorsunuz canlı moddaki. Ve orada daha çok silah var. İşte biraz daha kaliteli yapmışlar. Bu ücretsiz versiyonu, yani deneme gibi bir şey yapmışlar. Yani premium paketini almanız gerekiyor. En azından öyle gözüküyor. Ha, premium paketi almadan da bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Belli başlı silahlar var içerisinde. A K M var. M dört var. A K kırk yedi. R on beş, işte H K dört yüz on yedi mi? dört yüz on yedi. U M P kırk beş, P doksan var. A V M var. M K on üç falan var. A V M'nin bu arada bu dürbünü ben hiç anlamıyorum. Bütün modlarda böyle mesela dürbünün silahların hiçbiri asla yakınlaştırmıyor. Keşke yakınlaştırsa ama yakınlaştırmıyor. Bu arada hiç sek, sekiyor mu diyeceğim. Sekiyormuş. Evet. Sekmiyor mu lan diyecektim ama sekiyormuş. Lan nasıl lan? Bir slime vuramadım ha. Şunu da ha vurdum bak, tek attım. Gördünüz mü? O ne lan? Ha şey kapı sandım lan bunu arkadan.
Ama iş yapma masasıymış bu. Başka da öyle gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yumurtalar bölümünde falan herhangi bir modun getirdiği bir şey var mı derseniz. Mob yumurtaları ne olmuş lan? Çok değişmiş bunlar. Mut, ne? Mutlu hortlak çağırma yumurtası ne lan? Bu arada ben bayağıdır girmiyorum Minecraft'a lan. Bunlar adı falan değişmiş ha. Çok uzun süredir girmiyorum. Yumurtalar falan değişmiş. Ne oluyor lan? Deprem oldu. Heh, bu arada bu düz dünya oluşurken bunu çöl olarak falan da seçebiliyorsunuz. Öyle bir özellik de gelmiş. Biliyor musunuz bilmiyorum. Biliyor, biliyor musunuz bilmiyor musunuz orasını bilmiyorum ama yani bunları seçebiliyorsunuz. İşte ben denemek için bir çöl seçtim. Tesadüfen de, denk geldi o da dünyayı oluştururken. Bu arada yeni dünyalarda e, kullanırken de veya normal dünyalarda kullanırken de denemeleri açın. Videonun gerisinde söyledim diye hatırlıyorum ama ben yine de hatırlatayım. Videonun sonuna kadar izleyenler için daha bir ekstra bir şey oldu bu. Video sonuna kadar izlediyseniz e, silah yazarsanız sevinirim. Yani en azından sonuna kadar izlediğinizi bilirim. Bakalım kim yazacak. Büyük ihtimal kimse yazmayacak gibi geliyor ama neyse. Gençler video bu kadar da görüşürüz. Bay bay.